Bugün size endometriozis çikolata kistinden bahsedeceğim. Çikolata kistinin belirtileri: kasık ağrısı, adet sancısı, adet kanamalarının daha fazla olması, belden bacağa vuran ağrı, siyatik sinire baskı yapılır. Endometriozis kısırlık yapıyor. Kısırlık yaptıktan sonra tedavisi zor. Endometriozis kabızlık yapar. Endometriozis gaz yapar. Endometriozis'in tedavisi, ilaç tedavisi var ama tamamen sonuç alınmıyor. Sonunda cerrahi tedavisiyle sonuç alınabiliyor. Endometriozis kisti, yani çikolata kisti hiçbir zaman kanser değil, kanser de olmaz. Endometriozis kisti 5 santime kadar takip edilir. 5 santimin üzerinde cerrahi müdahaleyle endometrioz kaldırılıyor ve kaldıktan sonra da kısırlık sorunu bertaraf oluyor. Bu ameliyatı da hastanemizde tarafından yapılmaktadır.